Gelmesen bile, görmesen bile yine gönlüm seninle. Nerededir diye, kimledir diye dert etme kendine.
Yetişkin filmlerinde oynadı diye mezarı bile yaptırılmayan bir kadının, hatta bazı kesimlerin gelip mezarının üzerine pislediği bir mağdurun, soyunmaktan utandığı için kocasının yanında bile açık kıyafet giyemeyen bir abidenin, on altı yaşında zorla evlenmek zorunda bırakılan bir talihsizin, beni İslami geleneklere göre sakın gömmeyin diyen bir sabit fikirlinin, defalarca intihar etmesine karşın kendisini bir türlü öldüremeyen ancak en son denemesinde başarılı olan bir inatçının hikayesi bu. bin dokuz yüz altmışlarda kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan bir kadın, yetmişlerde ünlü bir manken, seksenlerde ise magazin dünyasının önemli bir ismi olarak anıldı. doksanlardan sonra ise adının hüzünle anılacağını kimse tahmin edemezdi. Seher Şeniz talihsiz bir çocuk olarak dünyaya geldi. Çünkü aileyi terk edip giden babasını hiç göremedi. Annesinin ve kardeşlerinin desteğini de yeterince hissedemedi. Sevgiyi, huzuru ve aile sıcaklığını başkalarında aradı. Hep aldatıldı. Cinsel obje olarak değerlendirildi. Sürekli hayal kırıklığı yaşadı. İfadesine göre kullanıldı. Seher Şeniz son dönemin en önemli dansözlerindendi. Prenses Banu, Leyla Sayar gibi geleneksel Türk oryantal dansını günümüze aktaran zincirin son halkalarından biriydi. Seher özel hayatında fazlasıyla utangaçtı. Bir erkeğin yüzüne asla dikkatlice bakamazdı. Öldüğü güne kadar mahcubiyetini gideremedi. Son röportajında utangaçlığım hiç geçmedi. Bir erkeğin yanında asla soyunamam. Yüzüm kızarır. Bunu gizlemek için karanlıkta çıkartırım çamaşırlarımı. Yatak odam daima karanlıktır. Hayatıma giren erkekler içinde benimle aydınlıkta uyuyan yoktur, diyecekti. Son derece romantikti. El ele tutuşup saatlerce oturabilirdi. Şovlarında başından aşağıya kovalar dolusu gül yaprağı döken hovardalara çok kızardı. Zamanında verilen bir gül için gönlünü sunabileceğini, teslim edeceğini her zaman söylerdi. Seher Şeniz gün ortaya çıkmadan önceki zaman, yani tan vakti doğmuştu. Bu yüzden ailesi adını Seher koymuştu. Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde İzmir'in Narlıdere ilçesinde dünyaya geldi. Aile bağları çok zayıftı. Sıcak, kuvvetli aile ilişkilerini her zaman hayal etti. Biz asla birbirine bağlı, kenetlenmiş bir aile olamadık diyerek çok üzülecekti. Ortaokul ikinci sınıfa kadar okuyabildi. Küçük yaşta daha on altısında çok kısa süren mutsuz bir evlilik yaptı. Bu evliliğe bir ay katlanabildi. Kocasını hiçbir zaman sevmemişti. Bir tanıdığı hukuki bir çıkış yolu önermişti. Ülkemizde on sekiz yaşına giren kişi reşit sayılırdı. Ama evlenirse özgürlüğüne daha önce kavuşabilirdi. Gözünü karartıp özgürlüğünü kazanmak için nikah defterini imzaladı.
Abdülkerim'in dostu Lolo benim. Bu doğru. Fakat siz Abdülkerim değilsiniz.
Bir röportajında o günlerdeki psikolojik durumunu şöyle özetleyecekti. Evlendiğim gün kadınla erkek arasındaki biyolojik farkı bile bilmiyordum. Utançtan ölüyordum. Tam iki buçuk saat banyodan çıkamadım. İlk gecem felaketti. Ben de eşim de tecrübesizdik. yirmi beş yaşıma kadar cinsel teması düşünmedim. Nitekim bu evliliği çok kısa sürecekti. Kocası zengin akrabasıyla hayatını birleştirince Seher'i hemen unuttu. Daha iyi bir hayat ve gelecek için ailesiyle birlikte İstanbul'a taşındı. Kimseden destek, yardım görmedi. Hayatta tek başınaydı. Karar vermişti. Kendi ayakları üzerinde duracaktı. Aklında hep artist olmak vardı. Bu yüzden soyadını Şeniz diye değiştirdi. Hemen ardından Artist dergisinin bin dokuz yüz altmış beşte düzenlediği yarışmaya resim gönderdi. Annesine haber dahi vermedi. Çünkü hala çok korkuyordu. Derginin arka kapağında fotoğrafı yayımlandı. Fakat yarışmanın performans bölümlerine katılamadı. Kadıköy'deki Caddebostan Plaj Gazinoları her yıl plaj güzellik yarışması düzenlerdi. bin dokuz yüz altmış beş yılında plaj güzellik müsabakasına girdi. Plaj güzeli seçilince şansı açıldı. Aynı zamanda bu yarışmada sonraki yıllarda tanınacak bir başka isim Seyyal Taner de üçüncü olmuştu. Güzellik yarışmasının şöhret getirdiğini anlamakta zorlanmadı. Seher Şeniz'in esas yükselişi ise bundan bir yıl sonra Türkiye Güzellik Yarışması'nda ikinci seçildikten sonra başlayacaktı. Ancak ikinci seçilince çok sinirlendi. İkincilik kurdelesini jüriye fırlatıp protestosunu gösterdi. Verilen armağanı da almayı reddetti. Bu yarışmada Sevtap Eti birinci seçilmişti. Güzel kızdı. Fakat formundan çok uzaktı. Seher'e göre birincilik kendisinin hakkıydı. Seyirci de sonuçtan hiç memnun değildi. Saatlerce Seher diye tezahürat edip durumu protesto etmişlerdi. Seher Şeniz de seyirciden destek bulmuş, ikincilik kurdelesini jüriye fırlatmıştı. Protestosu magazin basınının, gazino camiasının, menajerlerin ve organizatörlerin dikkatini çekmişti. Kusursuz sayılabilecek bir vücuda sahipti. Tek sorunu yüzüne göre biraz büyük sayılabilecek burnuydu.
Olan olmuş. Bir şeyler düşüneceğiz. Biliyorsunuz paranın halledemeyeceği hiçbir şey yoktur.
Bu yarışmadan sonra Seher Şeniz sinema dünyasına atıldı. Özellikle yetmişli yıllarda üst üste birçok filmde rol buldu. Yarışma sonrası Muhterem Nur'un başrolünü oynadığı filmde küçük bir sahnesi oldu. Birkaç filmde de sıradan rollerde göründü. Aslında sinema kariyerine bin dokuz yüz altmış iki yapımı Kelle Koltukta filmiyle başlamıştı. Henüz on dört yaşındaydı.
Yılmaz Duru, Muhterem Nur ve Vahi Öz yapımın önemli isimleriydi. Güzelliğine karşın vamp kadın portreleri üzerine oturdu adeta. Hasan Kazankaya'nın yönettiği, Yılmaz Güney'in başrolde oynadığı Tehlikeli Adam'daki rolü en önemli rollerinden biriydi. Filmleri içerisinde günümüzde en fazla bilineni, senaryosunu Sezgin Burak'ın yazdığı, Mehmet Aslan'ın yönettiği, başrollerini ise Kartal Tibet ve Eva Bender'in paylaştığı bin dokuz yüz yetmiş bir yapımı Tarkan Viking Kanı'ydı.
Sana öyle bir şey seyrettireceğim ki dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şeye rastlayamazsın. Bağlayın bunları zindana! Her kapıya ikişer nöbetçi koyun!
Sinemada adını Vamp Kadın olarak duyuran güzel yıldız yapımcıları peşinden koşturuyordu. yetmişlere geldiğimizde Arzu Okay, Zerrin Egeliler, Feri Cansel gibi o da kendisini yetişkin film furyasında buldu. Oyunculuğundan çok fiziğiyle gündeme geliyordu. Ancak bu durumdan hiç hoşlanmıyordu. Eleştirmenlere göre yüzü ve ifadesi seyirciye samimi, çekici gelmiyordu. Düzgün fiziğiyle dikkatleri üzerine topladı. Yaptığı işi hiç sevmedi. İran yapımı bir filmde başrol oynadı. Ama yurt dışında gerisi bir türlü gelmedi. Sinemada aradığını bir türlü bulamamıştı. Sonraki durağı müzikollerde striptizcilik oldu. Bir dizi estetik operasyondan sonra kendine güvenini kazandı. Dans edebilir, ihtişamını cömertçe sergileyebilirdi. Hedeflediği şöhrete ve paraya kısa sürede ulaştı. Dönemin en ünlü, en görkemli müzikollerinden Parisyen'de sahne aldı. Yabancı personel arasında tek Türk Seher Şeniz'di. Zora takma adını kullanıyordu. Arabistan Geceleri isimli tablolardan oluşan görkemli dekor önünde kıvrak, iç gıdıklayan raksları göz doldurdu. Müşteriler adeta büyülenmişti. Şovu süresince ahenk içinde vücudunu sergiliyor, seyircilerin göz bebeklerini irileştiriyordu.
Zıpkın gibi delikanlı.
Bırak şimdi zıpkını mıpkını! Paraları nereye sakladın onu söyle!
İlk günkü yevmiyesi yüz elli liraydı. Bir ay sonra en çok aranan, kazanan yıldız oldu. Müessesenin gözdesiydi. Günlüğü beş yüz liraya yükseldi. Her gece mütevazı bir devlet memurunun aylık maaşına dans ediyordu. Kazandığı şöhret hayranlarının sayısını artırdı. Eğlence sektörünün ünlü çalışanlarının, patronlarının ilgisini çekti. Komedyen Celal Şahin de Parisyen'in müdavimiydi. Seher Şeniz de samimiydi. Seher Şeniz Celal Şahin'e abi der, tavsiyelerine dikkat eder, elinden geldiğince uymaya çalışırdı. Celal Şahin bir gün yanında Fahrettin Aslan'ı da getirdi. İkili Seher Şeniz'in şovunu izledi. Celal Şahin birden önerisini patlattı. Hayatını soyunarak, direkt dansı yaparak sürdüremezsin. Dansözlük yapsana sen. Fahrettin Aslan Celal Şahin'e arka çıkıp öneriyi destekledi. Seher Şeniz de tavsiyeye uydu. Ama dansözlüğü bir türlü içine sindiremedi. Kötü, ayıp bir iş yaptığı düşüncesine kapıldı. Dönemin en tanınan dans hocaları tutuldu. Uzun, yoğun ve sonuç alan bir çalışma maratonu sonunda artık sahneye hazırdı.
bin dokuz yüz yetmiş birin sonunda Seher Şeniz'in adı Maxim Gazinosu'nun göz alan neonlarına yazılıydı. Kendi ifadesine göre ilk altı yıl yaptığı işten iğrendi ama zamanla alıştı. Oryantal'in sanat olduğuna inandı ve bu yüzden zevkle dans etmeye başladı. En beğendiği dansöz Nesrin Topkapı'ydı. Arap müziği eşliğinde raks ederdi. Arap tarzını bilen müzisyen azdı. Ancak zaman içinde Arap müziği onun için yetersiz kaldı. Bu yüzden Mısır'a gidip orada on beş gün kalıp yeni müzik çalışmaları için araştırmalar yaptı. Kendi dans formuna uyan yeni melodilere şiddetle ihtiyaç duymuştu. Kendi ifadesine göre asla fırtınalı bir hayat yaşamadı. Fakat yaşamı durgun da sayılmazdı. Şöhretin doruğundayken adı çok sayıda erkekle anıldı. İlişkileri daha çok duygusal temelliydi. Yine kendi anlatımına göre amacı salt ilişki yaşamak değil, sıcak ve mesut yuva kurabilmekti. Gazinocular Kralı Fahrettin Aslan'ın oğlu Sacit Aslan'la nişanlandı. Traktör üreticisi Osman Hattat ile adı anıldı. Uluslararası piyasada Elmas Kralı diye tanınan Ermeni asıllı John Vahe Tosunyan'la da ismi aşk dedikodularına karıştı. Tosunyan evliydi. Şeniz'in ifadesine göre de çok muhterem, modern, olgun bir hanıma sahipti. Özel hayatında muhafazakardı. Reklam yapmaktan hoşlanmazdı. Seher Şeniz'le Eyfel Şovu'nda tanıştı. Seher Şeniz, Tosunyan ilişkisini hep reddetti. Eşinin de bulunduğu lokantada beraber yemek yerken çekilen ortak resimlerini gösterdi. Dedikoduları hep reddetti. Seher Şeniz her röportajında Tanrı'ya ve reenkarnasyona inandığını tekrarlardı. İnanışına göre bir dahaki sefer dünyaya erkek kimliğiyle gelecekti. Hayvansever biriydi. Fakat yılan ve akrepten uzak dururdu. Ölümlerini görmemek için hayvan beslemezdi. Anneliği, çocuk doğurmayı çok arzulardı. İfadesine göre çocukları ve aileyi çok severdi.
Bana bak küçük bey, birkaç saat uslu uslu burada oturacaksın. Dertleşip gürültü edersen karışmam ama baban da hapı yutar, sen de bilmiş ol.
bin dokuz yüz seksen dört yılında bir demir tüccarıyla tanıştı. Aradığı sevgiyi bulduğuna inanmıştı. Ama demir tüccarı ona ihanet edince bu ihaneti kaldıramadı. Ağır bir bunalıma girmişti. Halbuki onu çok sevmişti. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz seksen dörtte intihara kalkıştı. Nişantaşı'nda Bozyaka apartmanında bir dairesi vardı. Genelde orada yaşardı. Seher Şeniz adeta ölümle kaçma kovalamaca oynadı. Evinde yarı baygın olarak bulunan Seher Şeniz ölümün eşiğinden dönmüştü. Amerikan hastanesine kaldırılması en büyük şansıydı. İkinci resmi evliliğini Amerikan vatandaşı Anthony Wilkins'le yaptı. Ama bu evliliği uzun süre devam ettiremedi. Tek kazancı Amerikan vatandaşlığı hakkını kazanmasıydı. Üçüncü ve sonuncu evliliğini Ermeni asıllı Fransız pasaportu taşıdığı ileri sürülen Teknur Kiraz'la gerçekleştirdi. Bu evlilikten sonra Paris'e yerleşti. Dünyaca bilinen Moulin Rouge gibi çok ünlü gece kulüplerinde striptiz yaptı.
Güzel oyuncunun adı sadece yurt içinde değil, yurt dışında da duyulmaya başlanmıştı. Fransız kamuoyunda ve dans aleminde çok iyi biliniyordu. Takma adı Türk Lokumu Seher'di. Ünlü Playboy dergisine de imzasını attı. Playboy dergisine poz veren ilk Türk yıldızıydı. bin dokuz yüz seksenlerde Türkiye'ye geri döndü ve dans kariyerine burada devam etti. Hatta ismi en iyi üç oryantalden biri olarak anılmaya başlandı.
Hangi cehennemdesin lan? Saatlerdir aramadık yer kalmadı.
Bir hastamla meşgulüm.
Şimdi başlarım hastana! Kim bilir hangi çürüğü kandırıp eve attın. Acele gel!
Seher Şeniz hayatının son yıllarında büyük bir bunalıma girdi. Yaşadığı ilişkiler onu o kadar çok yıpratmıştı ki yaşadığı sıkıntıları bir türlü atlatamadı. Seher Şeniz kırk dört yıllık kısa sayılabilecek ömründe mutluluğa, huzura ve sevgiye asla erişemedi. Bardağın bir tarafı daima boş kaldı, doldurulamadı. Cinsel meta şeklinde değerlendirilmekten bıkmış, insanlara güvenini yitirmişti. Hayatına son vermeyi bir kez daha planladı. bin dokuz yüz doksan ikinin Mayıs ayının başıydı. Bozyaka apartmanındaki evinin anahtarını ağabeyi emekli yarbay Turan Baştaş'a verilmesi için kapıcıya bıraktı. Avrupa'ya gidecekti. Evine göz kulak olunmalıydı. Halbuki Avrupa'ya hiç gitmemişti. Şeniz'in ağabeyi on beş Mayıs bin dokuz yüz doksan iki Cumartesi günü kapıcıdan anahtarı alıp daireye girdi. İçeriği kesif şekilde çürümüş et kokusu sarmıştı. Kız kardeşinin morarmış cesediyle karşılaştı. Odadaki boş iki viski şişesini ve hap tüplerini gördü. Kısa sayılabilecek veda mektubu bırakmıştı. Ölümümden kimse sorumlu değildir notuyla başlıyordu. Kararının gerekçelerini kendince şöyle açıklamıştı. Nihayet bu iğrenç dünyadan gitmeyi başardım. Ölmenin, ölmeye çalışmanın zorluğunu söyleselerdi alay ederdim. İnsanların ne mal olduğunu on beş yaşında öğrendim. Fahişelik yapmak için yaratılmadım. Hassas ve duygusalım. Öldüğümü kimse bilmesin ve üzülmesin. Peruklarımı yakın, küllerimi savurun. Müslüman geleneklerine göre gömülmek istemiyorum. Beni beyaz bir bornoza sarın ve öyle defnedin. Vasiyetine ise tam uyulmadı. Cenaze namazı Teşvikiye Camii'nde kılındı. Müslüman geleneklerine göre kefenlendi ve mezara konuldu. Giysileri ise fakirlere dağıtıldı. Feri Cansel gibi o da metalaştırılmaya çalışılan binlerce kadından biri. Çektiği sıkıntılarıyla, erkeklere karşı dik duruşuyla, hayata karşı verdiği mücadelesiyle, duygusal ve hassas ruhuyla bir Seher Şeniz geçti bu hayattan.